yirmi yıl, tam yirmi yıl boyunca aradı. Her gün, her saat, her dakika babasını düşündü. Binlerce telefon açtı, yüzlerce kapı çaldı, onlarca şehir gezdi ama hiçbir iz bulamadı. Ta ki o gün Müge Anlı'nın stüdyosuna gelene kadar. Ve o gün mucize gerçekleşti. yirmi yıllık hasret sadece yirmi dakikada sona erdi. Bu inanılmaz hikayeyi kaçırmamak için videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Çünkü her videomuzda Müge Anlı'nın programında yaşanan mutlu sonları sizlerle paylaşıyoruz. Şimdi bu muhteşem hikayeye birlikte tanık olalım. Eylül Ganer, yirmi dört yaşında genç bir kadın, İstanbul'da yaşıyor. Üniversiteyi yeni bitirmiş. Ama Eylül'ün hayatında hep bir eksiklik vardı. dört yaşındayken babasından ayrılmıştı. O günden beri ne bir fotoğraf vardı elinde, ne bir hatıra. Sadece bulanık anılar. Sadece bir yüz, sadece bir ses. Bazen rüyalarında görüyordu babasını ama her uyandığında gerçek yine acı veriyordu. yirmi yıl önce ailesi dağılmıştı. Annesi ve babası ayrılmış, Eylül annesinin yanında kalmıştı. Babası Hasan Basri Ganer o günden sonra hiç aramadı, hiç sormadı ya da en azından Eylül öyle biliyordu. Yıllar geçtikçe umut azaldı. Belki de babasının hayatta olmadığını bile düşünmeye başlamıştı. Ama içindeki o ses, o küçük umut hiç susmadı. Ve sonra bir gün televizyonda Müge Anlı'nın programını izlerken aklına bir fikir geldi. Belki, belki o da babasını bulabilirdi. Ama nasıl? Nereden başlayacaktı? Hiçbir bilgisi yoktu. Son gördüğünde dört yaşındaydı. Babasının nerede olduğunu, ne iş yaptığını, hatta hayatta olup olmadığını bile bilmiyordu. Ama bir şey vardı içinde, bir his. Babasının bir yerlerde olduğunu, onu da aradığını hissediyordu. İşte o gün cesaretini topladı. Müge Anlı'nın programına başvurdu. Başvuru yaptıktan sonraki günler Eylül için işkenceydi. Acaba kabul edilecek miydi? Acaba babası bulunabilir miydi? Belki de babası onu unutmuştu. Belki de yeni bir aile kurmuştu. Belki de Eylül'ü hiç düşünmüyordu. Bu düşünceler Eylül'ü delirtiyordu. Geceleri uyuyamıyordu. Gündüzleri işine konsantre olamıyordu. Her telefon çalışında bir umut, her mesajda bir heyecan. Ve sonunda o telefon geldi. Müge Anlı'nın ekibinden bir kadın aradı. Eylül Hanım, program için sizi bekliyoruz. Yarın stüdyoya gelebilir misiniz dedi. Eylül'ün kalbi göğsünden fırlayacaktı. Evet, artık gerçekten oluyordu.
yirmi yıllık arayış belki de son bulacaktı. Ama o gece Eylül hiç uyuyamadı. Sürekli düşündü. Acaba babası ne diyecekti kendisini görünce? Acaba sarılacak mıydı? Yoksa soğuk mu davranacaktı? Belki de hiç gelmeyecekti. Belki de Müge Anlı'nın ekibi babasını bulamayacaktı. yirmi yıl çok uzun bir süreydi. İnsanlar değişirdi, kaybolurdu, yok olurdu. Ama Eylül'ün bilmediği bir şey vardı. Müge Anlı ve ekibi çoktan işe koyulmuştu. Hasan Basri Ganer'i aramaya başlamışlardı ve beklenmedik bir gelişme yaşanmıştı. Ama bu bilgi henüz Eylül'e söylenmemişti. Çünkü Müge Hanım bu sürprizi stüdyoda, canlı yayında yaşatmak istiyordu. Ertesi gün Eylül Müge Anlı'nın stüdyosundaydı. Ellerini titretiyordu, kalbi hızlı hızlı atıyordu, kameralar açıldı. Müge Anlı yanına geldi. O bildiğimiz sıcak ama kararlı tavrıyla "Eylül Hanım hoş geldiniz" dedi. Eylül zorlukla teşekkür etti. Sesi titriyordu. Müge Hanım oturdu ve Eylül'e bakmaya başladı. "Anlatın bakalım, babanızı en son ne zaman gördünüz?" diye sordu. Eylül derin bir nefes aldı. Dört yaşımdaydım Müge Hanım. O günden beri hiç görmedim. yirmi yıl oldu. Müge Anlı başını salladı. yirmi yıl uzun bir süre. Ama biliyorsunuz bu programda mucizeler yaşanıyor. Bugün de belki bir mucize yaşayabiliriz. Eylül'ün gözleri doldu. Müge Hanım, tek isteğim babamı bir kez daha görmek. Ona sarılmak, ona seni özledim demek. Başka hiçbir şey istemiyorum. Stüdyoda herkes sessizdi. Müge Anlı elini Eylül'ün eline koydu. Bakalım Eylül Hanım, bakalım bugün ne olacak? Müge Anlı kameraya döndü. Değerli izleyiciler, Eylül Hanım'ın hikayesi gerçekten çok dokunaklı. Dört yaşından beri babasını görmeyen bir genç kız. yirmi yıldır ayrılar. Ama biz bu programda pes etmiyoruz biliyorsunuz. Ekibimiz gece gündüz çalıştı. Ve Müge Hanım durdu. Eylül'e baktı. Ve bazı gelişmeler oldu. Eylül'ün kalbi durdu. Ne demek istiyordu Müge Hanım? Gelişme mi? Ne gibi bir gelişme? Bulundu mu babası? Müge Anlı gülümsedi. Eylül Hanım, şimdi size bir şey soracağım. Babanızı görmek ister misiniz? Eylül'ün gözlerinden yaşlar süzüldü. Tabii ki Müge Hanım, tabii ki isterim. Müge Anlı ayağa kalktı, stüdyo kapısına doğru baktı. Ve o an, o unutulmaz an geldi. O zaman, dedi Müge Hanım, davet edelim babanızı stüdyoya. Eylül dondu. Ne dedi Müge Hanım? Babası mı? Burada mı? Şimdi mi? yirmi yıl sonra mı? Gözlerini stüdyo kapısına dikti. Kalbi o kadar hızlı atıyordu ki göğsü acıyordu. Nefes alamıyordu. Eller titriyordu. Ve kapı açıldı. İçeri uzun boylu, sakallı bir adam girdi. Elinde çiçekler vardı. Gözleri kıpkırmızıydı. Ağladığı belliydi. Eylül ona baktı. Bu adam Bu adam babasına benziyordu ama emin olamadı. yirmi yıl önceki hatıraları o kadar bulanıktı ki adam da Eylül'e bakıyordu. Ve sonra o an geldi. Adam titreyen sesiyle konuştu. Eylül, kızım, benim kızım. Eylül ayağa fırladı. Baba, dedi. Sesi çıkmıyordu. Baba mısın sen? Adam başını salladı. Gözyaşları yanaklarından süzülüyordu. Evet kızım, benim, baban. Ve o an yirmi yıllık hasret sona erdi. Eylül koştu. Babasının kollarına atıldı. İkisi de ağlıyordu. Stüdyodaki herkes ağlıyordu. Kameramanlar bile gözlerini siliyordu. Müge Anlı bile gözyaşlarını tutamadı. Baba kız dakikalarca sarıldılar. Hiç bırakmak istemediler birbirlerini. Sanki yirmi yıl birbirlerinden çalınmış zamanı o anın içine sığdırmaya çalışıyorlardı. Hasan Basri Ganer kızının saçlarını okşuyordu. Özür dilerim kızım, özür dilerim, seni hiç unutmadım. Hiçbir gün aklımdan çıkmadın. Eylül ağlayarak cevap verdi. Ben de baba, ben de seni hiç unutmadım. Müge Anlı onlara biraz zaman tanıdıktan sonra, Hasan Bey, anlatır mısınız? Bu yirmi yıl boyunca neler yaşadınız? Diye sordu. Hasan Basri Ganer oturdu. Eylül'ün elini bırakmıyordu. Derin bir nefes aldı ve anlatmaya başladı. Müge Hanım, ben de kızımı çok aradım. Ama eski eşim taşındı. Nereye gittiğini bilmiyordum. Telefonu değişmişti. Her yeri aradım. Nüfusa başvurdum, polise başvurdum. Ama bir türlü bulamadım. Yıllar geçti. Ben de başka bir şehre taşınmak zorunda kaldım. İş buldum Antalya'da ama hiç pes etmedim. Her fırsatta İstanbul'a geliyordum. Eski mahallede soruyordum ama kimse bilmiyordu. Eylül şok olmuştu. Baba, sen de mi beni arıyordun? Hasan Basri gözlerine baktı. Tabii ki kızım, her gün, her saat. Sen benim hayatımın anlamısın. Seni nasıl aramam? Müge Anlı araya girdi. Peki Hasan Bey, biz sizi nasıl bulduk biliyor musunuz? Hasan Basri başını salladı. Müge Hanım, sizin ekibiniz gerçekten muhteşem. Dün beni aradılar. Antalya'da bulmuşlar. Ben telefonu açar açmaz Eylül mü diye sordum. Kızımın beni aradığını duyunca kendimden geçtim. Hemen uçağa atladım. Gece yarısı İstanbul'a geldim. Sabaha kadar uyuyamadım. Bugün bu stüdyoya gelirken ellerim titriyordu. Eylül babasına sarıldı. Baba, ben de seni çok aradım ama bulamadım. Ta ki Müge Hanım'a gelene kadar. Müge Anlı gülümsedi. İşte bu programın gücü. yirmi yıl aradınız, bulamadınız. Biz yirmi dakikada bulduk. Stüdyo alkışlarla inledi. Herkes ayakta alkışlıyordu. Bu sadece bir kavuşma değildi. Bu bir mucizenin canlı yayında yaşanmasıydı. Hasan Basri ve Eylül artık ayrılmayacaklarına dair söz verdiler. Hasan Basri, "Kızım, artık hayatımın her anında yanımda olacaksın. Seni bir daha kaybetmeyeceğim," dedi.
Eylül de ben de baba, artık hep birlikteyiz diye cevap verdi. Müge Anlı son sözlerini söyledi. Değerli izleyiciler, işte bu programın amacı bu. Aileleri bir araya getirmek, kayıpları bulmak, umut vermek. Eylül Hanım ve Hasan Bey yirmi yıl sonra kavuştular. Kim bilir, belki siz de arayan birisinizdir. Belki sizin de hikayeniz mutlu sonla bitecektir. Pes etmeyin, umudunuzu kaybetmeyin. Çünkü her arayışın sonunda bir kavuşma var. Kameralar Eylül ve babasına son kez odaklandı. İkisi de gülümsüyordu. Gözyaşları artık mutluluk gözyaşlarıydı. yirmi yıllık özlem bitmişti. Artık sadece gelecek vardı. Ve o gelecek birlikte yaşanacaktı.